Yapma ya. Eğimim kaydı. Vur hadi vur.
Kardeşim çok güzel oynadın. Maşallah subhanallah sana. Pompalıyı da sırtlamışsın ha.
Hmm.
Bekle seni kaldıracağım.
Vallahi reis bilerek
Pompalıyı sana.
<clears throat>
silah efektini gördüm tamam mı? Bilerek şey yapmadım dedim, hani görmüyor burada.
Yok bekle kaldırayım seni de bir daha deneyelim bakalım.
Kalkayım. Kalkabiliyor muyum ben?
Tabii tabii şunu basayım ama bak delikanlı gibi oynuyor. Kendini kaldır.
Tamam. Tamam kendimi kaldırabiliyorum burada.
Bak beni vurma.
Bir defa öğrendim lan. Tamam yok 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 bir daha oynayacağız.
Bir daha deneyelim. Bak.
Tamam.
Ramazan niye gelmedin lan? Kral şimdi şey yapalım.
Reis.
Ben şu karşıya gidiyorum. Kaldırmayı aldın mı?
Tamam.
Bir çatışalım bir kere daha bir şansımızı deneyelim bak. Tamam. Kardeşim bomba falan yok ha. Bak gitmiş şeyi kullanmış ya. Oluyor mu?
Yapma ya. <clears throat>
Tamam kaldır bir daha deneyelim.
O M P atamıyorum ki şeye. Üç kask üç yelek var amına koyayım. Nasıl oluyor ya, düşmüyor. Uzak dur uzak dur, hadi hadi bir daha.
Oğlum.